Arkadaşlar. Burada kanalımız Bensiz Oyun Olmaz. Bensiz Oyun Olmaz'ın benim kanalım. E, bir sürü kanalım vardı. Onlarda on sekiz abone mi? Onlar abone olursanız abone bir canlı yayın açacağım. Ve canlı yayında istediğinizi yapabilirsiniz. Canlı yayında. Arkadaşlar benim videom bana yorumlar atmışlar. Ben de onlara yorum attım. Arkadaşlar abone olanlar. Kralsın reis yazmışlar.
Ne olası?
Kralsın reis yazmışlar. Kral son videoma gel demişler. Ben de tamam demişim. Tamam. Ben şu an reis sana bir şey söyleyeceğim.
Ve kimse bilmiyor musun?
Benim kanalım gerçekten çok büyük. Düşünse de senden rica etsem bana destek amaçlı el atar mısın? Atarım tabii ki de sen videoyu izlersen.
Allah cezayı yedi. Cezayı da, alıyor adam.
otuz abone var. otuz abone. Kralsın reis yazmış. Teşekkürler.
Adam bir şablonun cezayı yiyor.
Sen de reissin. Hem otuz abone olmuşsun.
E, yeni ceza yedi. Bu ne ya?
Ben bu kadar video nasıl yapmışım ya? Arkadaşlar bu kadar video.
Bu oyun durun. Minecraft
Arkadaşlar merhaba e, Kerem.
biliyorsunuz.
Merkez Kerem. Teşekkürler demişim. Arkadaşlar Keko karakteri yapmıştı bu arada. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar şimdi bakalım ki yorumlarımıza bakalım. Bakalım arkadaşlar. İki yorum var. Merhaba. Kerem Merkez demiş. Merhaba. Ben de ona sabitledim. Merhaba. Bensiz Oyun Olmaz tarafından sabitlendi. Arkadaşlar diyor. Arkadaşlar biz de Keko karakteri yapmamız ne alaka?
Yapmamızın ne alakası var? Arkadaşlar bu bensiz oyun olmaz bir bölüm şiir yapmıştım. Orada e, Asya vardı. Evet, Asya vardı. Doruk Şanlı demiş iki iki bölümü gelsin demiş. Ben de üç üç bölümü arkadaşlar. Doruk Şanlı da dört gün önce demiş iki bölüme gelsin demiş. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. O şiirleri, çöpleri falan filan yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bir de abone olun, like atın, bildirimleri açın. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu ya? Arkadaşlar Flakes F F bakabilir dedim. Kanka oynayak mı demişim. Arkadaşlar ben beş gün önce demişim. Bunu dört gün önce yapmışım. Şu şu
Şu şu şuraya bak.
şu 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 şu. <laughs> Bu ne lan? Şu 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 şu. Arkadaşlar benim şu şu böyle mi diyor.
Arkadaşlar.
Ben de burada abone abone sayımı göstermiştim.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar bu video size özel. Hadi görüşürüz. Dur. Maceraya gelme. Durun. Yeni maceraya gel ne olur abone ol demişim. E, bu olsun ya. Eh, bu olsun. Yeni maceraya gel. Ne olur abone ol. Ay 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 kız ay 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 ay. Arkadaşlar abone olduğunuz için teşekkürler ederim. Görüşürüz. Bay bay. on sekiz abone olmuştu. on sekiz abonede.